Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar diliyoruz. Zamanın Rabbinden, günlerin Rabbinden, ayların en güzelinde bizlere, sizlere hayırlı vakitler ikram etmesini temenni ediyoruz. Bugün sizlerle Müslüman şahsiyetin, Müslüman karakterin inşasında önemli kavramlardan birisi olan sabır kavramını ve bu kavramın oruç ibadetiyle münasebetine dair bazı küçük hatırlatmalarda bulunacağız. Haddizatında bütün ibadetler aslında Allah'ı daha yakından tanımaya yönelik insana ciddi katkılar sağlayan, kişinin Allah'a yolculuğunda azık mesabesinde olan işlerdir. Dolayısıyla oruç ibadeti de bizim Allah'a yolculuğumuzda Allah'ı daha yakından tanımak, Allah'ın ayetlerini daha yakından müşahede etmek, bizimle Allah arasındaki perdeleri ortadan kaldırmak noktasında büyük imkanlara sahiptir. Yine sabır ibadeti, yine sabır kavramı, Müslümanlar tarafından çokça yanlış anlaşılan, Müslümanların anlamakta zorlandığı, çoğu zaman uğradığı anlam genişlemesi dolayısıyla hakiki anlamının da unutulduğu önemli bir kavramdır. Toplumda genel olarak sabır denildiğinde insanların aklına hep istenmeyen durumun geçmesi için beklemek şeklinde bir kanaat gelişmiştir. Halbuki sabır, istenmeyen durumun geçmesi için pasif bir bekleyişin adı değildir. Sabır kelimesi sözlükte engellemek, hapsetmek, güçlü ve dirençli olmak anlamlarına gelir. Yine bir ahlak terimi olarak düşündüğümüzde sabrı, üzüntü, başa gelen sıkıntı ve belalar karşısında direnç göstermek, olumsuzlukları olumlu kılmak için gösterilen metanet anlamına gelebilir. Bu kavramın literatürdeki karşıtı ise ceza kelimesidir. Ceza kelimesi ise telaş, kaygı ve yakınma gibi anlamlara gelir. Aslında bu kelimenin anlamlarına baktığımızda yakınma, kaygı, telaş anlamlarının aslında bazı değişikliklerle sabır kavramı yerine geçip halk dilinde bir anlam genişlemesine uğradığını çok rahatlıkla ifade edebiliriz. Terim olarak sabır kelimesini şöyle tanımlamış büyükler. Nefsi telaştan, dili şikayetten, organları çirkin davranışlardan korumak, nimet haliyle mihnet hali arasında herhangi bir fark gözetmemek, sükunetini muhafaza etmek ve Allah'tan başkasına şikayette bulunmamak şeklinde büyüklerimiz bu kavramı ifadelendirmişlerdir. İslam düşünce tarihinin önemli isimlerinden birisi olan İmam Gazali ise sabır kavramını din duygusunun nefsani arzu ve tutkularının baskısına karşı direnç göstermesi olarak tanımlamaktadır. İmam Gazali rahimehullah sabır kavramını din duygusunun nefsani arzu ve tutkuların baskısına karşı direnç göstermesi olarak tanımlamaktadır. Girişte sabır kavramının Müslüman şahsiyetinin oluşumundaki önemli kavramlardan birisi olduğunu belirtmiştim. Sabır kavramı Kur'an'da çok kez geçmekte ve kendisiyle alakalı da hadislerde birçok kez temasta bulunulmaktadır. Sabır kavramı Kur'an'da başta Peygamber Efendimiz olmak üzere Müslüman şahsiyetin inşasında özellikle tavsiyeleriyle, emirleriyle önemli bir yere sahiptir. Kur'an ve hadislerde kendisine sıklıkla referansa bulunulmaktadır. Fasbir kema saberu ulul azmi miner rusul ayetinde Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e azim sahipleri olan peygamberler gibi sabretmesini tavsiye etmektedir. Yine sabrın Allah'tan olduğunu beyan eden başka bir ayette ise vasbir ve ma sabruke illa billah ayetiyle sabrın Allah'ın bir ihsanı olduğu da bizlere hatırlatılmaktadır. Kur'an, insanın bu dünya hayatında başına gelen her bir işin bir imtihan olduğunu öğretir. Hazreti Lokman evladına öğüt verirken ona sabırlı olanların kazanacağını hatırlatır. Yine Rabbimiz bizden sabrın mükafatının kat kat olacağını söyler. Müslümanların birbirlerine sabır dilemeleri gerektiğini ifade eder. Yine Müslümanların birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye etmeleri gerektiğini ifade eder ve diğer birçok ayette bizi sabra teşvik eder. Yine Peygamber Efendimiz de birçok hadislerinde sabrın ehemmiyetini bizlere hatırlatır. Bugün daha çok üzerinde oruçla ilgili bir hadisin duracağız ama başka birçok hadiste Peygamber Efendimiz sabra temas etmiştir. Zor zamanlarda insanın hangi refleksi üreteceğini bilemediği zamanlarda kendisini sükunete ve kendisini e, suhulete yönlendirecek en önemli kavramın sabır olduğunu biz Peygamber Efendimizin şu hadisinden hatırlıyoruz. Sabır ziyadır.
Bu hadis sabrın bir ışık olarak insanın önünü aydınlatan, eğri ve doğru arasında, güzel ve çirkin arasında kararsız kaldığını, nefsin ayartmaları karşısında hangi kararı verme hususunda tereddüde düşen insanın sabrın bir ziya olduğunu bilerek metanetle ve sabrın ışığında karar vermesi gerektiği Peygamber Efendimiz tarafından bizlere hatırlatılır. Yine Buhari'de geçen başka bir hadiste Peygamber Efendimiz kişiye verilen en büyük nimetin sabır olduğunu bizlere öğretir. Öyleyse bizler sabrın büyük bir nimet olduğunu bilmeli ve sabrı kendi şahsiyetimizin ayrılmaz bir parçası haline getirmeliyiz. Bir başka hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz sabır imanın yarısıdır demektedir. Abdullah İbni Mesud'dan nakledilen bir rivayette ise, bir cümlede ise Abdullah İbni Mesud imanın yarısının sabır, yarısının ise şükür olduğunu bizlere öğretir. Bu sebepledir ki İhya Ulumiddin'de İmam Gazali Hazretleri sabır ve şükrü imanın iki parçası olarak imanın amel bahsini bir arada derleyen çatı kavramlar olarak işlemektedir. Yine oruçla ilintilendirerek sabrı aklımıza gelen en önemli hadis ise orucun sabrın yarısı olduğu bilgisidir. Peygamber Efendimiz oruç sabrın yarısıdır demektedir. Sabır imanın yarısıdır, oruç da sabrın yarısıdır. Biz sabrı bir nefis eğitimi, bir nefis terbiyesi gözüyle değerlendirecek olursak, orucu bir sabır eğitimi açısından bakacak olursak bazı noktaları da hatırlamakta fayda görüyorum. Mutasavvıflar kişinin en büyük düşmanının nefsi olduğunu söyler. Zira nefis insan ölünceye kadar kendisini terk etmez ve insan ölünceye kadar ona kötülükleri tavsiye eder. Dolayısıyla nefsin dizginlenmeye, nefsin telkinlerinin göz ardı edilmesine ve nefsin terbiye edilerek onun telkinlerine boyun eğmeyecek bir iradeye, bir davranış kalıbına insanın ihtiyacı vardır. Burada devreye sabır ve devreye oruç girmektedir. Zira oruç kişinin nefsini terbiye etmekte, kişinin Rabbi ile arasındaki perdeleri kaldırmakta kişiye büyük avantajlar sağlamaktadır. Mevlana orucu şöyle tanımlar. Oruç, Allah'a giden yolda nefsin perdesini kaldırır. Açlıkla ruhun gözü açılır. Sabırla hakikate ulaşılır. Bizim Yunus ise gerçekten kulaklara küpe olan şu cümleleri söyler. Sabır ile pişmeyen aşkı ne bilsin? Açlıkla nefsi terbiye etmeyen hakkı nasıl bulsun?
Konuşmamızın en başında orucun ve haddi zatında bütün ibadetlerin kişiyi Allah'a götüren yolun önemli basamakları olduğunu, kişinin Allah'ı bulmasının, kişinin Allah'ı daha yakından tanımasının önemli araçlarından olduğunu belirtmiştik. Yunus da açlıkla nefsi terbiye etmeyen hakkı nasıl bulsun diyerek bu hakikate temas etmiş idi. Sevgili dostlar, oruç sabır sayesinde manevi bir yolculuğa dönüştürür. Dolayısıyla bizler orucun sadece bedensel yönüne odaklanarak meselenin aslında eğitim yönüne, meselenin asıl odaklanmamız gereken yönünü kaçırmamamız gerekiyor. Zira gerçek oruç sabır sayesinde nefsi temizlemek ve kalbi Allah'a yöneltmektir. İmam Gazali sabrı üçlü bir tasnifle tasnif eder. Ona göre sabır, ibadette sabır, günahlara karşı sabır, musibetlere karşı sabır. Oruç bu üç sabır çeşidini de içine alan muhteşem bir ibadet değil midir sevgili dostlar? İbn Arabi ise oruç sabır yoluyla nefsi arındırır ve insanın ruhunu Allah'a daha yakın hale getirir demektedir. Oruç tutan kişi bedensel arzularını aşarak ilahi hakikati idrak noktasında daha hazır hale gelir. Değil mi ki orucun asıl maksadı kişinin ilahi hakikati almaya daha hazır hale gelmek pozisyonunu elde etmesidir. Abdülkadir Geylani ise sabrın oruçla geliştiği hakikatini, oruçlu insan sabrın en güzel halini yaşar. Açlıkla nefsinin arzularını zayıflatır, ruhu Allah'a yakınlaşır demekte. O da nefsin terbiyesinde, kişinin Allah'a yakınlaşmasında orucun terbiye edici yönüne temas eder. Rabbimiz sabırla önderlik arasında da bir ilgi kurar. Secde suresinin yirmi dördüncü ayetinde وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ اَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا ayetinde Rabbimiz onlar sabredip ayetlerimize yakın derecesinde iman edince kendilerini imam ve önderler tayin ettik demektedir. Dolayısıyla bugün Müslümanlar yeniden yeryüzünün önderleri olacaklarsa, bugün Müslümanlar yeniden yeryüzünde imam olacaklarsa, bunun yolu sabrı karakterlerinin ayrılmaz bir parçası haline getirmektir. Şayet biz sabrı kimliğimizin, karakterimizin ayrılmaz bir parçası haline getirirsek, inanın o zaman bu ayette ifade edildiği gibi, bu ayette İsrailoğulları için belirtildiği gibi Rabbim bizleri de insanlığın önderleri kılacaktır. Yeter ki bizler sabrı kuşanalım ve sabrı hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline getirelim.
Sabrı bir şehre benzetsek galiba adı Gazze olurdu değil mi dostlar? Sabrı bir insana benzetsek galiba Gazze'li bir mümin olurdu. Sabrı direniş adıyla, direnç adıyla bir kişiye benzetsek galiba Gazze'li bir mücahit olurdu. Sabrı beklemek anlamıyla bir mekana benzetsek galiba uzunca zamandır kendisini kurtarmayı, kurtarmayı bekleyen Mescid-i Aksa olurdu. Sevgili dostlar, tüm bu ahvaliyle bizler sabrı yanlış ve pasif bir bekleyiş olarak anlamamalı, sabrı hayatımızın en temel kavramlarından biri haline getirmeliyiz. Unutmamalıyız ki bir oruç bize sabır eğitimini öğreten, bize sabrın her türlü yöntemini orucun imsakıyla, iftarıyla, mukabelesiyle, teravihiyle tecrübe ettiren önemli bir ibadettir. Dolayısıyla biz çocuklarımıza oruç tutmayı tavsiye ettiğimizde sadece oruç tutturmuş olmuyoruz. Bizler çocuklarımıza aynı zamanda sabır eğitimi vermiş oluyoruz. Çocuklarımızın karakterine sabrı ilmek ilmek işlemiş oluyoruz. Öyleyse sevgili dostlar, içinde yaşamış olduğumuz tüm bu ahvale karşı sadece zorluklara değil, dünyanın değişmesine, ibadetlerin devamlılığına, başımıza gelen musibetlere, başımıza gelen zorluklara, katlanmakta, dayanmakta zorlandığımız, istemediğimiz her ne var ise tüm bunlara karşı sabır aslında oruç ibadetiyle yudum yudum içeceğimiz, karakterimize dönüştüreceğimiz önemli bir ibadettir. Sevgili dostlar, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Orucun kalkanımız olduğu, bizi günahlardan koruduğu, günahlarla aramızın doğuyla batının arası gibi açıldığı Ramazanlar ve hayırlı ömürler diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.